Evet.
Mal varlığı sırf kocanın üstünde olursa kadın hak sahibi olabilir mi?
Evet.
Instagram'dan gelmiş TRT Yeni Güne Merhaba'yı takip ediyor ve mesajlarınızı bize ulaştırıyorsunuz. Biz de sizlere rehberlik ediyoruz diyelim. Buyurun hocam.
Evet, bir iki cümle söyleyeyim, Sabri Bey'in de ilavesi olabilir. Gayet tabii. Çünkü sağ eş daima mirasçıdır. O derecelendirmeye göre nedir? Veraset ilamında 4'te 1, 4'te 2 duruma göre ne oldu? Mirasçı bir. Orada kesin olabilir. Kocanın üzerine ise zaten kocanın <coughs> üzerine olan bütün mallar ölünce ne yapılacak? Mirasa girecek. Mirastan kesin hakkı olur. Evet. Hatta koca eğer o malları, mirastan mal kaçırma davaları var. Onlara henüz giremedik. O tip mal kaçırmaları yapmışsa dava hakları bile var. Hiç tartışmasız. Tartışmasız. Allah herkesin eşine uzun ömür versin ama miras konusu gündeme geldiği zaman bence bir hukukçuyla konuşup bütün konuları anlatıp oradan miras hakları olup olmadığı yönünde haklarını arayabilir. Hiç korkusuz.
Sizin ekleyeceğiniz var mı Sabri Bey?
Burada bayanlara eskiden malı kaçırmak için en kötü yerler, hatta hiç yer verilmezdi. Bugünkü anket gene biraz iyiydi. O yüzden özellikle Akdeniz bölgesinde geçen yayınlarda da söylemiştim. Kumsalları nasıl olsa para etmiyor, <laughs> kumdur diye hep bayanların kadınların üzerine vermişler tapuları ama turizm gelişince metrekaresi otellerin çok fahiş fiyatlara ulaştı.
Ben de çok sevmiştim. Oh canıma değsin demiştim.
Bir nevi kadınlarımız ilahi adalet neticesinde zengin oldular. Şimdi buradaki soruyu soran hanımefendi de yani hiç mirastan mahrum olacak bir durumu yok ama hukukçuya danışmasında fayda var. Mutlaka bir çocukla kaldıysa beraber 1/4 mirası zaten var. Kocanın üzerine malın olmasının bir tesiri yok yani.
Evet. Şimdi